İnanılmaz bir yağmur ve inanılmaz bir trafik var. Bugün Kristal Elma Yaratıcılık Festivali'nin ilk günü. Şu an oraya doğru gitmekteyim. Birazcık da geç kaldım. Size şöyle bir kötü haberim var. Yalçın Pembecioğlu maalesef hasta. O yüzden bu Kristal Elma'da, bu güzel havada bigumigu.com'u ben Deniz temsil edeceğim. Önümüzdeki birkaç gün beraber olacağız. Takipte kalın. Hayatımda ilk defa Kristal Elma'ya gidiyorum.
3 kilometre düz.
Eyvah, dönüşü kaçırdım ya.
Rota oluşturuldu.
Bakalım nelerle karşılaşacağız. Çok sağlam konuklar var bu sene. Ama benim için en sağlam konuk.
Hafifçe soldan devam edin.
Benim için en sağlam konuk APO. Hepiniz biliyorsunuz sanırım. Günah benim, suç benim.
Hafifçe sağdan devam edin.
Abi Kristal Elma'ya gideceğiz diye nerelere geldim bir bakar mısınız? Yol nerede ya?
Varış noktasına kalan mesafe 200 metre. Varış noktasına ulaştınız.
Kristal Elma'nın adresine tıklayınca beni Yandex'in getirdiği yer. Kristal Elma! Kristal Elma!